Karabük'te kavşakta tır ile çarpışan otomobildeki 3 kişi yaşamını yitirdi, 2 kişi ağır yaralandı. Kaza, D755 Karayolu Organize Sanayi Kavşağı'nda meydana geldi. Ankara yönüne giden ve sürücüsünün hızlı olduğu öne sürülen 61 plakalı tır, sürücüsünün kavşağa kontrolsüz girdiği öne sürülen 34 plakalı otomobile yandan çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle refüje savrulan otomobilden fırlayan iki kişi olay yerinde yaşamını yitirdi. Sağlık ekipleri otomobildeki bir kadın yolcunun daha yaşamını yitirdiğini belirledi. Araçta sıkışan iki kişi ise itfaiye ekiplerinin çalışmaları sonucunda yaralı olarak çıkarıldı. Yaralılar, sağlık ekiplerince Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedaviye alınan yaralıların hayati tehlikelerinin bulunduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Ver bana, ver bana. Ver abi çekiştim abi. Tamam. Çekiştim abi. Biraz. Abi aracın herhangi bir yapım var mı?
Böyle bir şey ama Allah kimse düşürmesin ya. Böyle bir şey ama Allah kimse düşürmesin ya.